97. mektup. Bu mektup Şeyh Dervişe yazılmıştır. İbadet etmemize emrolunması yakin elde etmemiz için olduğu bildirilmektedir. Hak Teala peygamberlerin en üstünü salavatullahi aleyhim hatırı için bir işe yaramayan bizlere imanın hakikatini bildirsin. İnsanların yaratılmasına sebep, emrolunan ibadetleri yapmaktır. İbadetleri yapmak da imanın hakikati olan yakini elde etmek içindir. Hicr suresi son ayetinin meali şerifi de belki yakin elde etmek için Rabbine ibadet et demektir. Çünkü hatta kelimesi ye kadar demek olduğu gibi sebep olmak yani için manasını da bildirir. Sanki İbadet yapmadan önce olan bu iman, imanın kendisi değil, görünüşüdür. Ayet-i kerimede yakin elde etmek için, yani imanın kendisini elde etmek için buyruluyor. Sure-i Nisa 135. ayetinde mealen "Ey iman edenler, iman ediniz." buyruldu. Bunun manası "Ey imanın suretini edinenler, ibadet yaparak İmanın kendisine kavuşunuzdur. Vilayet yani veli olmak fena ve beka denilen iki nimete kavuşmak demektir. Fena ve bekaya kavuşmak bu yakîni ele geçirmek içindir. Yoksa fena fillah ve beka billah diyerek Allahü Teala ile birleşmek hulul gibi şeyler anlamak ilhat ve zındıklıktır. İbne Abidin üçüncü ciltte buyuruyor ki Müslüman olmadığı, kâfir olduğu halde Müslüman olduğunu söyleyenlere münafık, zındık, dehri ve mülhit denir. Ara sıra namaz kılar, oruç tutar, bazen hacca da gidenleri olur. Münafık başka dindedir. Muhammed Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu söylemez. Dehri Allahü Teala'nın var olduğunu da söylemez. Mülhit her ikisine inanır ve inandığını söyler. Fakat küfre kaymıştır. İslamiyetten ayrılmıştır. İtikadı bozuktur. Kendini tam Müslüman sanır. Kendisi gibi olmayanlara kâfir der. Zındık Allahü Teala'ya, İslamiyete, helale harama inanmaz. Hiç dini yoktur. Muhammed Aleyhisselam'a inandığını söyler. Bunlardan sapık fikirlerini Müslümanlık olarak tanıtmaya çalışanları çok tehlikelidir. Mürtet, İslam'dan ayrılan kimsedir. Kafir olduğunu saklamaz. Komünistler ve masonlar dehri kısmındandır. Evet, tasavvuf yolunda ilerlerken Allahü Teala'ya olan fazla aşk, sevgi sebebiyle sarhoşluk gibi bazı haller hasıl olur. Bu vak, bazı bilgiler yanlış anlaşılır. Böyle halleri geçmek atlamak lazımdır. Böyle anlayışlar için tövbe istiğfar etmek lazımdır. Tasavvuf büyüklerinden İbrahim bin Şeybani Kazveni, kaddesallahu teala ervahahum buyuruyor ki Dipnot 1. İbrahim bin Şeyban Hicri 337 Miladi 948'de vefat etti. Fena ve beka bilgileri Allahü Teala'nın bir olduğuna halis inananlarda ve ibadetlerini doğru yapanlarda bulunur. Başkalarının fena ve beka olarak söyledikleri hep yalandır ve zındıklıktır. Bu sözü tam yerindedir ve kendisinin doğru yolda bulunduğunu göstermektedir. Fena fillah demek Allahü Teala'nın razı olduğu, beğendiği şeylerde fani olmak demektir. Yani hep onun sevdiklerini sevmek, onun sevdikleri kendine sevgili olmaktır. Seyri ilallah ve seyri fillah gibi sözler de böyledir. Meyan şeyhullahi Bahş, Salah, takva ve faziletlerle süslü bir kimsedir. Ailen nüfusu pek kalabalıktır. Herhangi bir iş için yardımlarınızı isterse kolaylık göstermeniz ikram olur. Size ve doğru yolda olanlara selam olsun.